Özkan Ak Müzik.
Özkan
Evet arkadaşlar. Gale oldu. Harika bir karakter. Deneyin. Kanalıma abone olmayı Bu arada Evet. Bu kadar basit. Gale çıkartmak. Kraliyet ailesi. Kulübümüzün ismi. Mr. Knight var, Arz Danger var, Ömer Kral Ede var, Lan Eymen var. Bu şekilde katılabilirsiniz kulübümüze. Neyse arkadaşlar, dilimizi Türkçe yapayım tekrardan. Şu şekilde. Harika bir karakter çıkarma taktiği var. Bence denemeniz lazım. Anında Gale'ımızı çıkarttık. Şimdi hemen bir şöyle tek hesaplaşma atalım. Gale'la birinci olmayı da göstereyim size. Eğer olabilirse. Olamazsam da işte çıkarız, kapatırız videoyu. Bu harita güzel bir harita. Tahminimce birinci olacağım. Zaten karakter yeni olduğu için bütün oyuncular noob. Bence alırız karakterimizi. Şu Bull mesela ölmek istiyor. Bull gel oğlum buraya. Gel seni bir haklayayım ben. Sen yürü git lan. Buraya gel. Bekle oğlum, seni alacağım ben, bekle. Gel buraya gel. Gel buraya şimdi. Evet. Şu ikisi, şu Rico hıyarını ve birinciyim abicim. Bekleyin. Hemen şu her kimse artık onu da alayım da. Ya kardeşim kaşınma da adam gibi gel bana teslim ol ya. Hiç uğraştırma adamı. Heh, Rosa gel buraya. Gel gel gel. Oğlum saklanma işte, gel buraya. Öldün zaten. Boşu uğraşın şu an. 10 yüklük Gale'ı sen alamazsın. Gülücük atın ki çıldırsın adamlar. Evet. Gördüğünüz gibi birinci de olduk Gale'ımızla.
Bu kadar basitti. Karakter çıkarma taktiğimiz. Şunu rahatsız etmeye alalım. Evet, oranlarımıza bakalım. Oranlarımız nasıl oldu arkadaşlar? Efsane oranımız 415, gizemli oranımız da 2699 oldu. Gayet güzel bir karakter çıkarma taktiği. Ayrıca gördüğünüz gibi Nita'nın yeni gelen sahte kürk aksesuarını da çıkarttık. Yani hem sahte kürk, yani hem aksesuar çıkarttık, hem 1020 altınımız oldu. 300 falan altınımız vardı. 1020 altınımız oldu. 700 küsür altın verdi. Hem de gördüğünüz gibi kromatik karakter Gale'imizi güzel bir şekilde çıkarttık. Bu bölüm bu karakterle kaldı. Bu arada benim hesabım değil arkadaşlar. Haberiniz olsun. Benim hesabım başka. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Ve bu arada daha fazla karakter çıkarma taktiği istiyorsanız da videoyu yani bayağı bir like gelmesi lazım. Belki 4 bu videoyu çekiyorsam zaten bir 250-300 abone olmuşumdur herhalde. Ya 250 abonede ya 300 abonede atarım bu videoyu. Şu anda 214 aboneyim. Zaten siz şu an bu videoyu izliyorsanız ben ya 250 ya da 300 abone olmuşumdur. Daha fazla karakter çıkarma taktiği istiyorsanız da videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.